Hepinize merhaba arkadaşlar, Progamer T R'den ben Alper. Ve bugün sizlerle birlikte bir şey söyleyeceğim. Ee, video hangi programla çektiğimi herkes biliyordur zaten. Montajladığımı, nasıl YouTube'a video yüklenir şey de olacak bu. Ee, rehberi olacak, bunu da söyleyeyim. Nasıl YouTube'a video yüklenir, montaj video nasıl çekilir, bunu göstereceğim. Ben de nasıl çektiğimi göstereceğim. Ee, burada benim montaj programımı silmiştim yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil de silmiştim. Ee, şimdi yine geri yüklüyorum. Çünkü sürprizim var. Sürpriz de güzel. Şimdi video çek. İlk olarak e, ben e, Mobizen for Samsung adlı size alet, yani cihaz Samsung'sa e, bunu kullanın. Mobizen for Samsung eğer e, Samsung değilse orada aşağıda e, Mobizen Your Android diye bir şey var. Hem de hemen onu göstereyim. Yani demek istediğim Mobizen for Samsung adlı şeyi buradan yüklüyorsunuz. Ücretsiz. Tamam. Diyeceğim, konuşturmuyorlar. Peki arkadaşlar, eğer sizin Samsung değilse altta görüyorsunuz. Mobizen e, tire koymuş. Game virgül video recorder diyor. Onu yüklüyorsunuz. Tabii ki bu bana olmuyor. O yüzden siz bu başka işte size. Şöyle yapıyorum ben videolarımı. Bir dakika, hemen bir şey bakıyorum. Eğer video çektiyseniz arkadaşlar, record denen klasöre klasöre tıkladıktan sonra YouTube yazan yere tıklayın. Dur bir dakika. Daha tıklamayın. Tamam. Videonuzu çektiniz. Orada kalın. Buradan YouTube'a atabilirsiniz. Ve şimdi montaj programımız indi. Power Director. Power Director nasıl okun nasıl okunuyorsa. Şimdi burada project benden önceden varmış. Bu ne? Duyuru.
dört video gelecek dedim. Bu da özür dilerim. Kötü oldu.
Hani akşam yemeği yiyorduk? Aşk olsun.
Yapma. Peki. Buradan istediğiniz montajı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Burada buradaki record yazan videonuzu montajlamak için buradaki record yazan yere veya vlog çektiyseniz oradaki kamera kısmına tıklayın. Mesela buradaki bir video. Bunu nasıl montajlarım? Buraya bu video buraya geliyor. Sonra mesela yazı ekleyeceksiniz. Mesela credits, mesela kim yaptı, ne etti. Buradan mesela videonuza böyle yazı ekleyebiliyorsunuz. Mesela yazayım, buraya geliyor. Bir şey yazıyorsunuz, buraya geliyor video başlayınca. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Diğer müzik ne varsa hepsini koyabiliyorsunuz. Koyabiliyorsunuz bu arada. Ben ablamın resmi. Kusura bakmayın. Ee, bu da efekt veriyor. Kötü bence o efekti denemeyin. Fakat seviyorsanız yapın diyorum. Ee, ve sıra video nasıl çekilir öğrettim. Bu arada e, şöyle bir şey de var. E, Mobizen'i yüklediğiniz takdirde her şey karmaşık anlatıyorum fakat özür dilerim. Mobizen buraya geliyor. Size e-posta falan size gösteriyor. Yani e-postanızı seçip şifrenizi yazıyorsunuz. Bu kadar. Ee, ve sonra e, mesela böyle bir yer geliyor. Record screen dediğinizde bu bu şey geliyor böyle ekrana. Sonra üstteki ben de kare şu an çekiyorsun video anlamında. Siz de orada kamera işareti. Aynı Power Director'daki resimdeki gibi şu beyaz kamera gibi. Ona tıkladığınız zaman video başlar. Eğer şu iki durdurma işaretine basarsanız video durur. Durar, durur. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Hani durur. Sonra e, video nasıl videolar record klasörüne geliyor arkadaşlar. Bu klasörü silseniz bile yine de geliyor zaten video çektiğiniz anda. Record klasörü geliyor veya vlog çektiyseniz ya da başka bir e, tanıtım bilmem nesi çektiyseniz orada kamera var. Oraya basın. Mesela burada YouTube'a bastığınız an ha, belki video yüklememişsinizdir. Hatta onu da göstereceğim.
Video yüklemediyseniz orada şey yazar. Ee, bir dakika, hemen onu da göstereyim. Evet, video yüklemediyseniz burada sizde YouTube işareti olmaz. Siz şuradaki şeye tıklayıp şununla paylaş. YouTube'u seçiyorsunuz. YouTube otomatik geliyor. Ee, sonra başlığına bana bir şeyler yazın. Açıklamaya ben önem vermiyorum. Etiketleri her hiç önem vermiyorum. Gizliliğinizi fark etmiyor. Gizli yaparsanız sadece siz görürsünüz. Liste dışını hiç bilmiyorum. Herkes açık, herkes buluyor. Kanalınızdan görüyor videoyu. Ben herkese açık tavsiye ediyorum. Herkes görsün. Niye görmesin ki? Ve bir başka yönde şu. Mesela şu alt alt tarafta bir tane e, ok işareti var. Ona tıklaya, tıklarsanız belgeler kısmında size çektiğiniz videodan bir şey var burada. E, tabi yirmi iki dakikalık falan değil bu. E, buna tıklarsınız. Buradan yine videoyu atabilirsiniz. Ayrıca bu kendi kanalıma girip buradaki yine şu arama kısmının orada yine bir indirilenler var. Oradan yapabilirsiniz, fark etmiyor. Dediğim gibi bu videoda benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki rehber videosuyla daha görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı